Buna rağmen hala Hamas'a tepki sürüyor.
Teşekkürler kızım.
Rehine alan onlar. Bunu unutmayacağız.
Torunun geliyormuş akşama.
Gelmiş.
Ne yemek yaptın? Konuşurum ben şimdi birazdan.
Yine sağlık olsun anne.
Aynen öyle.
Varsa niye söyleyin yapalım.
Yok, o genelde böyle daha tatlı türü şeyler seviyor.
Senin durumda. Ona yaparsın.
Öyle şeyler yapabiliriz.
Sen daha mı? Son kontroller nasıl geçti hiç soramadım senden.
Valla biraz kaçamak da yapmış olsam yine sonuçlarım iyi gidiyor şu anda.
İnşallah annem, inşallah.
Sıkıntı yok.
Olduktan sonra benim için önemli odur.
Aynen öyle. Teşekkür ederim.
Huzur olsun. İşte tadın tuzun yerinde olduktan sonra bana o yeter kızım.
Aynen öyle konuştuk.
Ben dün aramıştı yalan olur.
Güzel bir konuşuyoruz, sıkıntı yok.
Yaşanan yerde kızım istemiyor bir de sevmiyor.
O gelmeyi düşünmüyor artık, yapacak bir şey yok.
Kendini sevsen daha güzel olur da sevmiyorsun.
Bana yok yok, burası güzel. Biz buradan devam. İnşallah Elazığ'a atanırım.
Hayırlısı inşallah.
Tamam.
Ne zaman belli olacak?
Bir ay sonra.
Hayırlısı olsun inşallah. Cem Hoca yine aradı mı? Görüşüyor musunuz?
Cem Hoca beni dün aradı. Şöyle bir baktım telefona, korktum. Genelde doktorlarım beni çok hayırlı şeyler için aramazlar.
Hemşirelerin hepsi de hemşirelerimiz de doktorlarımız da gerçekten de memnunuz biz.
<laughs> Şanslıyım. Cem Hoca da beni hep kahve içerken yakalıyor ama yapacak bir şey yok.
Ama şimdi biraz azat.
Zorunda kaldı.
Anahtar falan açıyorlar.
Bizde böyle bir yöntem
Bizim kapıları...
Komşuları kilide yapıştırıcı sıktı. Japonu sıkmış. Bu da aşağıya kadar da inmiş zaten. Bir fikrim yok ama komşu.
İddia eden bir adam başvurdu programa. Dahası tüyler ürperten görüntüleri de paylaştı. Çok geçmeden kayıp kadın ortaya çıktı.
Çocukluğumdan beri bir böbrek sorunu yaşıyorum zaten. Protein kaçağıyla gelen, adı nefrotik sendrom olan. Biraz benim ihmalkarlığım yüzünden ilerledi bu durum. Daha sonra böbrek sinsi bir organ. Bir biyopsi geçirdim. Daha sonrasında iç kanama geçirdim ve ben iki böbreğimi birlikte kaybettim. Bir süre bir diyaliz sürecim oldu. O süreçte yoğun bakım, ondan sonra kalp durmaları, sağ olsun doktorlarım sayesinde tekrar hayata döndüm ve bir diyaliz sürecine girdim. Bu beni çok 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 kötü etkiliyordu zaten. Çünkü hayat şartlarım kısıtlanıyordu ve ben çok özgür yaşamaya alışmış bir insanım.
Bir çekin.
Benim bağlanma problemim var diye doktoruma ağladığımı biliyorum. Ondan sonra bu sürece de alıştım. Tam nakil olmak isteyeceğim. Annem, babam, abimler hepsi koştular. Doku verdiler. Ama tabii ki o süreçte kadavraya falan da girdik. Öyle bir şey yok. Çok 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 nadir geliyor böyle kadavralardan.
Sonra Covid geldi ve benim naklim ertelendi. Annem uymuştu, babam da uymuştu ama babamda da küçük bir protein kaçağı sorunu olduğu için kabul edilmedi. Annem uyunca dokularımız annemden almaya karar verdiler. Ama araya Covid girince ameliyatım sürekli erteleniyordu. Ben hastaneye yatıyorum, nakil olacağım, erteleniyor. Yatıyorum, nakil olacağım, erteleniyor. En sonunda o gün geldi, çattı, ben ameliyata girdim. Annem bana böbreğini verdi. Hani şöyle diyeyim. Herkes çocuğunu belki bir kere doğurur ama benim annem beni iki defa doğurdu. Birincisi de zaten doğurdu, ikinci de yaşattı. Böyle.
Hayat öyledir anneciğim, hayat. Böyle olacak, ne olacak? Üzülme anne. Bak öyle üzülürse ben de üzülürüm. Yapma öyle. Anne de olsun, kim ne olsun ya ben niye bileyim daha yabancıya bile verirdim öyle bir şey olsa, uysa.
Ama bunu karşılıksız yapabilecek tek kişi anne babadır.
Hayır, sakın.
Başka yok.
Öyle bir şey bizden içimizden geçmez.
Şöyle diyeyim, ben biraz aksi biriyim. Hani kavga ederim, böyle yükselirim. Çok kolay da yükselirim. O zamanlarda bile bunu yüze vurmayacak tek kişi annedir. Babayı da bırakıyorum bir kenara. Öyle. Evet, ölene kadar da öyle olacak. Ben şu an şu çayı içebiliyorsam sınırsız bir şekilde ya da su mu içsem, kahve mi içsem arasında bir seçim yapmadan ikisini beraber içebiliyorsam bu onun sayesinde. Suya sıvıya hasret kaldık. Hani ben yemek yerken çok su içmeyi seven biriyim. Yemekte bile bir kısıtlamam vardı. Hani patatesi çok severim, eriği çok severim. Hepsi yasak. Su içmek zaten yasak. Hani nefes alamazsın içersen. Su içersen nefes alamazsın. Normalde su hayattır. Benim için öyle bir şey değildi. Bu diyalize giren tüm insanlar için öyle. Ve ben şimdi yemek yerken bile doya doya su içebiliyorsam, hatta size şöyle söyleyeyim. Bazı insanlar sabah kalkar ve direkt lavaboya gider ya, bu bile rutindir herkes için. Ama benim için hayaldi. Bu rutinler bile hayatımızda çok kıymetlidir ama kaybetmeyene kadar anlamıyoruz. Ben de mesela nakil olmayana kadar organ bağışının bu kadar kıymetli bir şey olduğunu anlamıyordum. Meğerse diyalize girmek, o hastanede beklemek, ondan sonra nakil süreci, hepsi böyle çok stresli bir süreç ve çok kıymetli, yani böyle zamanla yarışmak, o doktorların sizin için koşturması, <laughs> hepsiyle bir aile oluyorsunuz. Beni hayata yeniden bağladığı için tabii ki ona teşekkür ediyorum öncelikle. Hani bunu sadece bir teşekkürle de ödeyemem. Öyle bir şey söz konusu değil.
Hayatım boyunca da hani minnet borcum var ona. Ona da bir hayat borcum var ve bunu da en iyi şekilde de vermeye çalışacağım.
Yok yok, öyle deme. Öyle bir şey yok bizde. Hayır. Sağlığın yerinde olsun. Yok öyle bir şey söylemiyorsun. Çok seve seve verdim. Allah kendine inşallah daha iyi günlerim şey göstersin. Hayırlı işler nasip etsin kendine. Rabbim kendinden olsun. Ben seve seve yaptım. Hangi çocuğum da olsa onu yapardım. Hangisi olsa yapardım. Yani komşuma bile yapabilirdim. Yani o şekil. Şeyim yok yani. İnşallah bundan sonra da iyi olur. Bundan sonra da her şeysin düzenli olur. Ben razıyım yine Allah kendinden olsun. Hiçbir şey de diyeceğim yok yani. Annelik bambaşka. Hiçbir anne yani inanmam bunu yaş etmez. Seve seve yapar. Yani yapmayan da olabilir ama onu demek duyguları yok. Duygu olduktan sonra her şey yapılır. Yani anlatacak şeyim yani şey yani o satan ameliyata gidende ben onu gördüm, o beni gördü. Yani anlayamadım ne olacağımızı. Yani çok yani böyle el bile salladım kendine. Güle güle kızım dedim. Allah hayırlısını inşallah yapsın sana. Çıktıktan sonra ben ondan önce zaten çıktım. Bekledim yani gözüm orada yolda dedim ki hangi dakika gelecek. İçim sızladı. Dedim da denize gidip gelirken ben burada yatınca yemek bile yemedi. Bekledim ki kimse zili çalmıyor, kimse bir şey yapmıyor. Bir tabak yerinden oynatmadım ki dedim yani kendi sessiz ne zaman ki kalktıysa o zaman. Yani o kadar bir şey vardı zorluk çoğunda. Rabbim dedim inşallah bebeğim kendilere uyar. Hiç kimseye de yani muhtaç kalmasın. Çağım iyi olsun, kendinin huzurunu yerine gelsin, sağlığı yerine gelsin bana önemli odur. Yani tatlı böyle bilmedim ne yapacağımı da. Şaşırtmıştık kendimizi, kaybetmiştik zaten o sıra. Bayağı da çekti yani ölümden ölüm begenidi. Kaç defa kalp durdu, yaptı, yoğun bakımlara girdi çıktı. Yani zor bir şey.
Teşekkür ederim.
Çok seviyorum kızım. Ay Allah'ın senden olsun yavrucuğum. Allah işini rast götür inşallah.